Saygıdeğer vatandaşlarım, seyircilerim, kıymetli kardeşlerim. iki bin on sekizde hastanede yatıyordum ben. Fizik tedaviden. Ondan sonra da bana hiç fırsat gelmiyor. Çok perişan haldeyim, ayağa da kalkamıyorum. Oturduğum yerden okuduğum için üzgünüm. Televizyonu açtım akşama doğru. Televizyonda haberlerde Türkiye'ye bir omuzu kalabalık Amerika'dan bir asker gelecekmiş. Reis-i Cumhurumuz sıkıntılı ve böyle öfkece gelsinler dedi. Devi kızdırdılar, devi kükrettiler, Osmanlı tokadını yiyecekler dedi. O kendine bunu söyler söylemez ben hemen onu not ettim. Ve sabahına erkenden şimdi okuyacağım şiiri yazdım. Osmanlı tokadı. Türkiye'm Afrin'de savaş halinde. Reis-i Cumhur kazanmak hayalinde. Uyanık dev kurban olayım sana. Engel tanımayıp karşı koysana. Devi kükrettiniz artık yenilmez. Hedefe varmadan geriye dönmez. Ben eminim kararlıdır vuracak. Dünya birlik olsa karşı duracak. Tüm Müslümanların son ümidisin. Kanuni Süleyman Fatih gibisin. Ömer Halis Fethi Sekin bekliyor. Şu Osmanlı tokadını atıver diyor. Teşekkür ediyorum.